Haftalık anime, manga ve Japonya haberlerini sunduğum anime haberleri videosuna hoş geldiniz. Bu hafta biraz farklılık yapıp videonun başında bana çok kez sorulan bir soruya cevap vermek istiyorum. Black Clover animesi 170. bölümde final verdi biliyorsunuz ve sonrasında da bir filmi duyuruldu. Elimizde olan şu anki bilgilerle Black Clover filminin konusu, ne zaman çıkacağı veya serinin devamı mı olacağı belli değil ve animenin ikinci sezonu da henüz onaylanmadı. Yani ikinci sezon gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyoruz. Fakat ben kesin gelecek gözüyle bakıyorum. Belki stüdyo değiştirir veya aynı da kalabilir, fark etmez ama bence mutlaka devam edecektir. Filmin ise devam sezonu falan olacağını ben sanmıyorum. Belki devam arkını içerebilir, Kimetsu no Yaiba filmi tarzı, ama ona da pek ihtimal vermiyorum. Elimizdeki bilgiler bu şekilde. Eğer ki bir bilgi çıkarsa zaten haber videolarımda mutlaka bahsederim. O yüzden takipte kalmayı unutmayın efendim. Bu sorulara yanıt verdiğimize göre haberlerimize başlayalım. Kadokawa, yazar Shimesaba ve illüstratör Buta'nın Higeo Soru Soshite Josei Kosei wo Hero Light Novel serisinin 5. cildini son cilt olarak listeliyor. Cilt 1 Haziran'da gönderilecek. Light Novel'ın bu sezon animesi çıktığını da belirteyim. Shueisha'nın Weekly Shonen Jump dergisinin bu yılki 19. sayısı Mitsutoshi Shimabukuro'nun Build King mangasının son bölümünü yayınladı. Manganın ikinci cildi 4 Haziran'da, 3. cildi ise 3 Eylül'de gönderilecek. 3. cilt dergide yer almayan bir içerikte içerecek. Shiro Moriya, Mart 2019'da mangaya ara verdikten 2 yıl sonra 11. bölümle Ore no Naka no Soloist mangalarına devam ediyor. Manga her pazartesi haftalık olarak güncellenmeye devam edecek. Kodansha'nın Bessatsu Friend dergisinin Mayıs sayısı, Aya Shoto'nun dergiyle yeni bir proje üzerine çalıştığını açıkladı. Dergi yeni projenin bir manga olup olmadığını doğrulamadı. Shoto ayrıca derginin Mayıs sayısında Otome no Omocha mangasını sonlandırdı. Akita Shoten'in Bessatsu Shonen Champion dergisinin Mayıs sayısı, İspanyol sanatçı Kenny Ruiz'in Tezuka Productions ile birlikte Osamu Tezuka'nın mangasının çeşitli karakterlerine dayanan yeni bir manga başlattığını açıkladı. Manganın adı Team Phoenix olacak ve derginin 12 Mayıs'taki Haziran sayısında yayınlanacak. Manganın ilk bölümü Space Spectacle 50 sayfadan oluşacak.
Shogakukan'ın Yawaraka Spirits web sitesinin resmi Twitter hesabı, Noroken no Hime no Overkill, Tokkuni Life wa Rei Nanoni roman serisinin Ağustos ayı içerisinde başlayacak bir manga uyarlaması aldığını açıkladı. Web sitesinin Twitter hesabı birçok başka yeni serileştirme başlatmaya hazırlandığını da belirtti. Shueisha'nın Weekly Shonen Jump dergisinin bu yılki 18. sayısı, Togu Goto ve Kento Matsuura'nın Honomiyoru Shonen mangalarının son bölümünü yayınladı. Kodansha manganın derlenmiş 3. cildini 16 Nisan'da ve 4. cildini 17 Haziran'da satışa sunacak. Takao Saito'nun uzun süredir devam eden Golgo 13 mangası, Japonya'da 200. derlenmiş kitap cildi gönderildiğinde tek bir manga serisi için yayınlanan en çok cilt için Guinness Dünya Rekoru'na adını yazdıracak. Şu an için Kochira Katsushikaku Kameari Kouenmae Hassutsujo Komedi Polis mangası 2016'da 200 cilt ile final vermesiyle rekorun sahibi durumundaydı. Instagram hesabı serinin 200. cildini anmak için Duke Togo'nun Golgo gözlerini içeren bir AR filtresini yayınladı. 9 Nisan'da Hajime Isayama'nın Shingeki no Kyojin mangasının son bölümünü yayınlayan Kodansha'nın Bessatsu Shonen Magazine'in Mayıs sayısı acil ikinci bir baskı alacak. Manganın editörü sayının mağazalarda ardı ardına satıldığını bildirdi. Yeni baskı 30 Nisan'da Japonya'daki kitapçılara ulaşmaya başlayacak. Shingeki no Kyojin'in finali sadece tüm dünyada değil, Japonya'da da inanılmaz bir etki yaratıyor. Kodansha 45. yıllık manga ödülleri için 3 kategoride 13 aday açıkladı. Kodansha 13 Mayıs'ta her kategorinin kazananını açıklayacak. Adaylar ise şu şekilde: En iyi shonen manga Enon no Shobotai, Sousou no Frieren, Tensei Shitara Slime Datta Ken ve Blue Lock. En iyi shoujo manga Kurosaki-kun no Iinari ni Nante Naranai, Hananoi Kun to Koi no Yamai, Honey Lemon Soda ve Yubisaku to Renren. Son olarak en iyi genel manga adayları Ao no Kun ni Sawaritai Kara Shinitai, Aseto Sekken, Hakezume Koban Joshi no Kyakushu, Futari Solo Camp ve Yuriya Sensei no Akai Ito olarak belirlenmişler. İzninizle tahminde bulunmak istiyorum. En iyi shonen'i bence Enon no Shobotai, en iyi shoujo'yu Hananoi Kun to Koi no Yamai ve en iyi genel mangayı da bence Asoto Sekken alacak. Sadece tahmin tabi bunlar. Bakalım hangileri tutacak? Siz de yorumlarda kendi tahminlerinizi yazabilirsiniz. Kodansha yaptığı açıklamada Masafumi Nishida, Tadayoshi Kubo ve Kota Sannomiya'nın Tesla Note mangasının bu yıl premieri yapılacak bir televizyon anime uyarlamasını ürettiğini duyurdu. Animenin web sitesinde bir tanıtım videosunun yanı sıra animenin oyuncu kadrosu ve ekibi de yayınlandı.
Kadokawa, Tannen ni Hakko'nun Kono Healer Mendokusai mangasının bir televizyon animesine ilham verdiğini duyurdu. Tannen ni Hakko duyuruyu kutlamak için bir çizim de paylaştı. Isekai Burnt Out maceracı komedisi, umutsuz kılıç ustası Arvin ve insanları iyileştirmekten çok tiksindirmek konusunda daha yetenekli görünen alaycı kara elf şifacı Carla adlarında iki maceracıya odaklanıyor. Square Enix, Shinichi Fukuda'nın Sono Bisque Doll wa Koi wo Suru mangasının bir televizyon animesine ilham verdiğini doğruladı. Yazar Kanata Yanagino ve illüstratör Kasasuga Rin'in The Faraway Paladin Light Novel serisinin Ekim ayında premiere yapılacak bir televizyon anime uyarlamasına ilham verdiğini duyuran bir web sitesi açıldı. Site bir tanıtım videosu ile görselde paylaştı. Wakame Konbu'nun Jahy-sama wa Kujikenai mangasının bu yaz bir televizyon animesine ilham verdiğini duyurmak için bir web sitesi ve Twitter hesabı açıldı. Konbu haberi kutlamak için bir çizim de paylaştı. Miki Yoshikawa'nın A Couple of Cuckoos mangasının 2022'de premiere yapılacak bir televizyon anime dizisinin olacağını duyurmak için resmi bir web sitesi açıldı. Animede Nagi Umino olarak Kaito Ishikawa ve Erika Amano olarak Akari Kito başrolde olacaklar. Çok iyi ikili seçtiklerini de eklemek isterim. Shogakukan, George Asakura'nın Dance Dance Danseur mangasının bir televizyon anime uyarlaması olacağını duyurdu. Proje Asakura'nın bir mangasının ilk kez anime uyarlaması olacak. Animede yer alacak konuyu da şu anda durdurup okuyabilirsiniz. Kumiko Saiki'nin Kageki Shoujo mangasının televizyon animesi için resmi web sitesi ilk tam tanıtım videosu ve yeni bir görsel yayınladı. Web sitesi ve video animenin ana oyuncu kadrosunu, açılış tema şarkısının sanatçılarını ve Temmuz premierini ortaya koyuyor. 3 üyeli grup Saji açılış tema şarkısı Hoshino Orchestra'yı seslendiriyor. Leslie Thomas ve Mappa'nın Yasuke Anime ekibi, Japon seslendirme sanatçılarını, bir teaser fragmanını ve animeden birçok görselleri paylaştı. Anime 29 Nisan'da tüm dünyada Netflix'te yayınlanacak. Animenin Japonya'daki ilk Afrikan samuraya konu alacağını ve bence takibe almanızı da söyleyebilirim. Kosuke Ohno'nun The Way of the House Husband mangasının anime dizisi için özel bir canlı program, animenin yakında Part 2 alacağını doğruladı. Anime küresel olarak Netflix'e 5 bölümle giriş yapmıştı. Hori Mashima'nın Edens Zero mangasının televizyon animesi için resmi Twitter hesabı, animenin bu sonbaharda Japonya dışında Netflix'te yayınlanacağını doğruladı. Anime ise 10 Nisan'da Japonya'da premierini yapmıştı.
Netflix Twitter'da Adi Shankar'ın Castlevania animasyon serisinin 4. sezonunun 13 Mayıs'ta yayınlanacağını ve son sezon olacağını duyurdu. Eğlence haberleri web sitesi Deadline, Netflix'in aynı evrende yeni bir karakter kadrosuyla geçen yeni bir seriyi izleyeceğini bildirdi. Netflix Deadline'ın Twitter'daki makalesini ve dizinin bir fragmanını da paylaştı. Ken Ishikawa'nın ikonik Getter Robo manga serisinin son mangası olan Getter Robo Arc'ın televizyon anime uyarlaması için resmi web sitesi animenin Temmuz ayında yayınlanacağını açıkladı. Site ayrıca ana oyuncu kadrosu, daha fazla personel, bir tanıtım videosu ve bir görsel paylaştı. Videoda Jam Project'in Storm 2021 şarkısı gösteriliyor. Toei Animation yaptığı açıklamada Kakaku Manga Survival manga serisine dayanan ikinci bir anime filmi çekeceğini duyurdu. Film 13 Ağustos'ta Japonya'da gösterime girecek. Shoujo Kageki Revue Starlight serisinin resmi Twitter hesabı, serinin yeni anime filmi için bir fragman ve görsel yayınladı. Yeni film 21 Mayıs'ta gösterime girecek. Shoujo Kageki Revue Starlight Rondo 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 derleme filmi Ağustos 2020'de açıldı ve yeni film derleme filmin hikayesine devam edecek. Koji Kumeta'nın Kakushigoto mangasının televizyon animesinin resmi web sitesi, daha önce duyurulan derleme filminin 9 Temmuz'da Japonya'da açılacağını açıkladı. Site ayrıca bir teaser videosu ve bir teaser görseli de yayınladı. Filmin tam adı Kakushigoto Himegoto wa Nandesu ka olacak. Hem video hem de görsel, Hime'nin 18 yaşında olması da dikkat çekiyor. Film Kumeta'nın illüstratör olarak kariyerinin 30. yıl dönümünü anıyor ve ek bölümlerin yanı sıra televizyon anime dizisinde yer almayan başka bir finalde içerecek. Nanatsu no Taizai serisinin yepyeni orijinal anime filmi Nanatsu no Taizai Hikari ni Norowarashi Monotachi'nin resmi web sitesi filmin tam fragmanını yayınladı. Fragman iki yeni oyuncu kadrosunu ortaya çıkardı ve ayrıca filmin Pornograffitti grubunun vokalisti Akihito Okano'nun Sonosaki no Hikari'e adlı tema şarkısını da ortaya koyuyor ve ön izliyor. Site filmin orijinal yaratıcısı Nakaba Suzuki'nin bir illüstrasyonunu içeren yeni bir poster de paylaştı. Film 2 Temmuz'da Japonya'da gösterime girecek, orijinal manga yazarı Nakaba Suzuki'nin yepyeni bir hikayesini içerecek ve Nanatsu no Taizai Fundo no Shinpan animesinden sonrasında geçecek. Suudi Arabistan medya şirketi Manga Productions ve Toei Animation'ın animasyon işbirliği filmi The Journey için yeni bir resmi web sitesi açıldı. Site animenin 25 Haziran'da Japonya'da premier yapacağını duyuruyor. Personel ayrıca bir poster görseli de paylaştı.
Devam eden televizyon animesi Pokemon Journeys The Series'in personeli, animenin Aoi Yuki'yi Iris olarak seçtiğini açıkladı. Yuki, Pokemon Black and White Adventures in Unova and Beyond animesinin 2014'te sona ermesinden bu yana animede görünmediği için 7 yıl sonra role geri dönüyor. Karakter 7 Mayıs'ta yayınlanacak olan anime bölümünde Dragon Battle Satoshi vs. Iris başlıklı bölümde yer alacak. Aoi Yuki'yi tanımıyorsanız yaptığımız videoyu da kartlardan bulabilirsiniz. Netflix Twitter'da Sunrise ve Legendary Pictures'ın live action Hollywood Gundam filmini izleyeceğini ve Jordan Vogt Roberts'ın yönetmenliğini ve yapımcılığını üstleneceğini duyurdu. Çizgi roman yazarı Brian K. Vaughan senaryoyu yazacak ve filmin yönetici yapımcısı olarak görev yapacak. Netflix ve TV Tokyo, Eri Sakai'nin 2022'de dünya çapında çıkış yapacak olan Hiyama Kentaro no Nishin mangasının live action dizi uyarlamasını yaptıklarını duyurdu. Takumi Saito başrol kahramanı Kentaro Hiyami olarak, Juri Ueno Kentaro'nun ortağı Aki Seto olarak rol alacaklar. Mangada erkeklerin artık hamile kalabildikleri bir dünyada geçiyor. Netflix bu live action'ları salmayacak anlaşılan. Warner Bros. Japan, Nobuhiro Watsuki'nin Rurouni Kenshin'e dayanan iki filmlik Final Chapter live action serisi için Kenshin ve Kaoru ve Confession adında iki yeni televizyon reklamı yayınladı. İki filmden ilki olan Rurouni Kenshin Saishoho Final 23 Nisan'da Japonya'da, ikinci film olan Rurouni Kenshin Saishoho The Beginning ise 4 Haziran'da Japonya'da gösterime girecek. Anime yapım şirketi AIC yaptığı açıklamada mevcut telif haklarının bir kısmının kısmi mülkiyetini Toei Ajansı'na devretmek için bir anlaşma imzaladığını ve iki şirketin ortak mülkiyeti paylaştığını duyurdu. İki şirketin şu anda paylaştığı fikri mülkiyetler arasında Megazone 23 franchise'ı, Hades Project Zeorimer, Dangaioh, Bubblegum Crisis franchise'ı, Gall Force franchise'ı ve Tenchi Muyo franchise'ı bulunmakta. Her iki şirket de AIC'nin 35. yıl dönümünü kutlamak için AIC'nin devam eden anime yeniden başlatma projeleri gibi bu mülkler arasında yeni içerik geliştirmeyi planlıyor. Toei Ajansı gelecekteki iş fırsatları için kanal görevi üstlenecek. Ayrıca Megazone 23 yeniden başlatma projesi hem Megazone 23 hem de Megazone 23 Part 2 orijinal video animesini yeniden oluşturan Megazone 23 Cine ve planlanan yepyeni Megazone 23 11 devam serisini içeriyor. Bu hafta benim dikkatimi çeken haberler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.